Arkadaşlar ben Çak Çakan. Bugün Crystal ne oynuyor lan? Arkadaşlar ben de unuttum ki adı. Crist Critical Strike oynuyor. Evet bakın. Aranızda yine bilenler vardır Dark. Başladım değil mi bak kayıtı. Ha buraya adam. Falan. Param da ha bu yine. Savaş takım ölüm maçına girdik. Yok artık. Yok. <clears throat> Ben de günün en iyi oyuncusu seçilemedim gitti ya. Neyse. Kendi position'ımı alayım. Ve oyuna başlayalım. Arkadaşlar lütfen like atmayı, yorum bırakmayı, abone olmayı unutmayın. otuz dokuz abonede takılı kaldık artık arkadaşlar. Lütfen abonelerinize, abonelerinize çok ihtiyacım var. Arkadaşlar bu da beş like gelirse daha çok sık video atmaya başlayacağım. Gelmezse arkadaşlar e, bu kanala bak işte beş beş like gelmezse beş like gelmezse diye videolar gelecek. beş like gelirse fiu fit diye gelecek. Arkadaşlar
Let's go.
başladık. Kim var lan? Hayırdır oğlum size?
Enemy spotted. Enemy.
Hayırdır lan? İsrail öldürmüş. Yuh. Neyse.
Ready? Kill them.
Ana. Bu ne biçim hayat anam?
Contact. I need support ASAP.
Kim öldürüyor lan beni? Yemek. Yine İsrail öldürmüş ya. Şimdi bir şey diyeceğim.
Moving into position. Make it quick.
O bak kaçıyor Türkleri görünce.
Enemy spotted.
Hayırdır lan?
I need support.
İsrailli.
Good luck. Enemy spotted. Enemy down.
Bu ne lan?
Mega kill.
Bu ne?
Grenade out. I need support ASAP.
Öldürdüm mü? Ye anam.
Let's go.
Gel lan buraya.
Enemy down.
I need support ASAP. Grenade out. Reloading.
Benim kaç şimdi? Koy koy.
Moving into position. Make it quick.
Yunus abi. Bu ne biçim şey ya?
Contact. Enemy down. I need support ASAP. Reloading. Enemy spotted. Enemy down.
Anam görecek. Göremezsin lan beni. Öldürdü yine benim mal adam ya. Neyse.
Five kills left. I need support ASAP. Reloading. Three kills left. Contact. Enemy down.
Ya üf ya, yenildin yine. Bizimkiler bot ama ya. Ben ne güzel oynadım ya.
Memnun oldum ben de.
Reklam çıkmıştı bak. Ben ne kadar öldürmüşüm ya. Şunlara bakın arkadaşlar. Bu ne ya? on beş kilim var, adamlar elli beş tane kill öldürmüş. Ya yine ben şeye girdim de. Sinirleniyorum ben bunlara ya. Behliyoruz. Indian. India. Açılmasını bekliyor.
Okay, uh,
Ready? Kill Team deathmatch.
kill the Team deathmatch. Hı. Hiç kimse olmamış. Hı abim.
Enemy spotted. I need support.
Öldürdü. Ya.
Good luck.
dört bir üç. Hayırdır lan? Asisti.
Contact.
Hayırdır lan? Öldürdüm yemin ederim. Ölmemiş ya. Adamın silahına bakın.
Let's go. Enemy spotted.
Bir canımı götüremedi ya.
Enemy down. I need support.
Tamam, oradaki adamı öldürdüğünü biliyorum arkadaşlar yani.
Moving into position.
Gel lan, bu sefer ben seni öldüreceğim. Öl lan, yeter. Onu.
Enemy down.
Aa, bu sefer ben seni öldürdüm.
Ready?
Kill her.
Enemy spotted. I need.
Adama bakın ya.
Let's go. Contact.
Ya, ya yine ölmedim mol.
Good luck. Enemy spotted. Reloading. Assist. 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 Contact.
Yes be, ölmedi. Ama öldü.
Moving into position. Make it quick. Enemy spotted. Reload.
Anam öleceğim.
Ah be. Beni şöyle işte. Yanlış yok. Öldürdü ya yine. Azerbaycan Azerbaycanlı'ya da bir şey demek istemiyorum. Hmm. Konsantrasyon tabii şeyinde olsun. Anladınız siz. Hmm. Yine çok ben öldürdüm değil mi? Neyse boş ver. İki maç yapalım, videomuzu kapatalım.
I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it is.
Başla dediğim okey. Bir maç daha yapak.
Boom.
Ben öldürememişim ama ben de ben yok muyum lan?
See you next time. That was
Tüh. Neyse boş. Bu oyunu ile yüklememi, yüklememi istiyorsanız yorumlara üç yazın lan. Yazar mısınız? Yorumlara üç yazın. Bu videoyu işte bu oyunu şeyli oyunu yüklememi istiyorsanız anladınız siz.
Kill them.
Happy Mod'dan yüklememi istiyorsanız, Happy Mod'dan yüklememi istiyorsanız yorumlara bir yazın. Yorumlara üç yazın. Pardon dokuz, aynen üç yazın ya. Oh, sesleri çok iyi.
Contact.
Ya oradan bir adam çıkacağını biliyordum ben. Biliyordum böyle olacağını. Hayırdır lan.
Enemy down.
Orada bir adam var. Tahmin ettiğim gibi. Tam tahmin ettiğim gibi. Tam tahmin ettiğim gibi. Ölmedi ya ama bayağı kişi öldürdüm. Güzel bu benim için.
Let's go.
Making the bit. Arkadaşlar ön yerlerine baskı yapacağım. Lütfen yorumlara yazmayın. Neyse buradan. Ha, bu yeri ben keşfettim. Kendim şaka şaka başkaları da keşfetmiştir.
We have lost the lead.
Bir pak go. Go. Oğlum ben niye adam bulamıyorum? Buldum. Ya aa, ölmedi ya. Hakkı maskesi.
Good luck.
Contact!
Gel lan buraya.
Enemy down.
Ha. Buraya sakladın ki.
We have taken the lead.
Buradayım burada.
Reloading. We have lost the lead. We have taken the lead. Enemy down. Godlike.
Good luck. Good luck. Ben bu oyunda proyum ya biraz.
Enemy spotted.
Görüyorsunuz mu ya?
Reloading.
Taşın arkasına saklan. Oğlum siz benden iyi olamazsınız. Nasıl çıkın ki? Mal. Bunlar mal ya.
Enemy down.
Öleceğim öleceğim ben, boş ver. Şu an canım otuz üç otuz sekiz güzel.
Contact! I need support ASAP.
Öldü mü? Ana. Öldün ana.
Grenade out.
Erik dalı gevrektir. Bir maç daha atalım. Bu bir şeyi indirmemi. Arkadaşlar bunu hep bu moddan yani sınırsız paralı indirmemi istiyorsanız yorumlara üç yazın. Dediğim gibi. Arkadaşlar. Desteğinize çok ihtiyacım var. Ha bunu da atalım. Videomuzu kesintisiz bir bitirelim.
Moving into position. Make it quick.
Team deathmatch.
Burada kurulacak yer yok ki.
Enemy spotted. Enemy down.
First blood. Headshot.
Ananın ya İsrailli.
Good luck.
Ananı gel lan buraya. Yes ananı.
Let's go.
O pisliği öldürmeden. Mal. Nereden korkusuna kaçıyor.
Enemy spotted. Enemy down.
Headshot. Enemy mega kill.
Reloading.
Tam dönüyordum, beni vurdu. Tam dönüyordum.
Ready? We have lost that.
İnşallah onu öldürmüşümdür diyecektim.
Good luck. Enemy down. Contact.
Hmm, ne yapacağız da?
Reloading.
Adam bir şey gıdım vuramadı. Huu! Zar zor iki kişi öldürdüm arkadaşlar.
We have lost the lead. Contact.
Ölecektim yani ya. O kadar şey küçük küçük küçük.
Moving into position. Make it quick. I need support ASAP. Enemy spotted.
Seni anca böyle öldürürüm. Gel lan buraya.
Enemy down. Support.
Hayırdır oğlum sağ.
Reloading.
Ya pislik adam.
Let's go. Enemy spotted. Enemy down. I need support ASAP.
Mo. Lan buraya gelme. Ananı ya. Nasıl öldürüyor beni bu?
Moving into position. Make it quick.
V P N kullanıyor. Ben de V P N kullanacağım. O malı öldürecektim ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Yine reklam çıktı, boş verin. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar hani o diğer Strike Online oynadığım video var ya, bunların hepsini değinecektim. O videoya yedi like gelirse çekeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.